And I
Arkadaşlar, Yapmacık Kanal'dan Taha ben. Bu videomda sizlere Android'de tüm reklamları engellemeyi göstereceğim. Uygulamamızın adı AdBlock Plus. Uygulamanın linkini altta veririm. Uygulamamız böyle arkadaşlar. Normalde sizde böyle olur. Siz buna tıklayın. Şöyle tıklayın. Tüm reklamları engelle deyin. Sonra e, burada mesela şey diyor size. Filtrelemenin üstünde Wi-Fi'den bir ayar yapmanız gerekiyor. Hemen tıklayın, Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Buradan ağı değiştir diyoruz. Hemen altta gelişmiş seçenekleri göster. Proxy eliyle yapıyoruz. Ve proxy bilgisayar adı localhost. Bağlantı noktası yirmi yirmi. Kaydet diyoruz. Buradaki hiçbir şeye dokunmuyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra AdBlock Plus tüm reklam bağlantıları reklamlarla tüm bağlantılarını engelleyecek diyor. Örneğin S I A'da mesela reklam olur sürekli. Hatta normal içinde reklam içermez şeyi almanız gerekiyor. Ben almadım. Normal şu an mesela tıklayalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şu an arıyor. Tekrar tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle tıklıyoruz. Herhangi bir reklam gelmiyor. Normalde gelmesi gerekiyor bildiğiniz gibi. Ben burada mesela aramıştım. Gördüğünüz gibi reklam gelmiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.